Dostlarım herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere tamamen yatırımsız Telegram üzerinden, yani Telegram botu üzerinden Tether kazanabileceğiniz efsane bir sistemden bahsedeceğim. E, botun ismi Taptether arkadaşlar ve zaten e, Telegram botunun linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, Telegram botu şu şekilde çalışıyor. E, siz zaten kayıt olduktan sonrasında, yani aşağıdaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sonrasında burada tıklama yaparak gördüğünüz gibi Tether kasabiliyorsunuz dostlarım ve ücretsiz bir şekilde sıfır nokta elli dolar, yani elli sente ulaştığınız zaman da çekim yapma hakkına sahipsiniz. Sonrasında e, bu şekilde dediğim gibi kazançlar elde edebiliyorsunuz. Mine kısmına geldiğiniz zaman da burada airdrop kısmı var. Mesela yirmi beş dolarlık bir yatırım yaptığınız zaman bu bota e, sizlere e, saatlik olarak iki yüz elli altınlık bir kazanç sunuyor. Sonrasında yetmiş beş dolarlık bir yatırım yaparsanız da sizlere saatlik olarak yedi yüz elli e, Tether'lık bir kazanç sunuyor. Zaten detaylı bir şekilde de burada görüntüleyebiliyorsunuz. Yani isterseniz bu airdrop e, botlarından, yani paketlerinden birini satın alarak da kazancınızı arttırabilirsiniz. Referans kısmına geldiğiniz zaman da e, referanslarınızın yani yüzde onluk kısmını, e, yüzde onluk kazançlarını sizler çekme hakkına sahipsiniz. Bu şekilde de dediğim gibi kazançlar elde edebiliyorsunuz. Sonrasında e, isterseniz çekim nasıl yapılır onu da sizlere göstereyim. Burada sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi withdraw kısmı var. Buraya tıkladığınız zaman görmüş olduğunuz gibi minimum çekim tutarı sıfır nokta elli sent dostlarım. Yani bu miktara ulaştığınız zaman da otomatikman withdraw kısmına basacaksınız ve çekim yapma hakkına sahip olacaksınız. Sonrasında gayet zaten basit bir sistem ve dediğim gibi yatırımsız da kazanç elde edebileceğinizi söyledim sizlere. Bu şekilde dediğim gibi e, para kazanabilirsiniz. Dostlarım e, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum dostlarım. Onu dile getireyim. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.